Sanırım porta geldik. Burada bir port var. İşte şeylerin, gemilerin yüklemesi vesaire. Böyle bir durum. Buradan da herhalde biraz daha yürüyeceğiz. Ne tarafa doğru yolumuz var? Evet, burada bir Irish 88 diye bir pub var. Burada kafelerle publar genellikle hep iç içe. Hem kahve hem pub aynı anda bulabiliyorsunuz. Ve şey konusunda, kafe ve pub konusunda çok fazla mekan var. Hani nasıl bir tarz istiyorsun, nasıl bir tarz beğeniyorsun, nerede nasıl oturacaksın, ne yapacaksın. Seçenekler çok fazla. Nasıl bir şey istiyorsan her şeyi araştırıp bulabiliyorsun. Yani yürüyerek bile mekan beğenip, keşfedip oturabilirsin. O konuda rahat yani, esnek. Aa, dalış falan da varmış herhalde. Burada bir şeyler var. Deniz olduğu için doğal olarak dalış malış, turizm gayet güzeldir. Burada bir church var. Güzel duruyor ama güneş çok yansıyor. Şöyle ufaktan bir Mesut Life Trail Instagram'a anlık storyler atıyorum arkadaşlar. Şu anda Albania Durres'teyiz. Port tarafında keşfetmeye devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet, Instagram'dan da beni Mesut Life Trail diyerekten şu ön taraftan çekilebiliriz. Takip edebilirsiniz. Vloglar ve Mesut Tech Teknik kanalda teknik paylaşımlar yapıyorum. Araya reklam olmayan reklamımı da sıkıştırarak. Church'ü de çektik mi? Kamera kayıtta. Battery saving mode. Güç tasarrufu modu. Hiçbir ekran ışık yok ama kayıttayız. Mikrofon kayıtta. Yani yaklaşık bir saat kadar şarjım gidiyor zaten benim. 1 saat, 1 saat 20 dakika kadar. Kayda devam. O yüzden ekranları kapatıyorum ki ilk bir dakika ekranlar açık. Karşıya mı geçiyoruz? Google bazen yaya yollarını almıyor. Ama burası genel geçiş alanı gibi yapmışlar burayı biraz daha. Burada birkaç tane bina, klinik falan var. Burası bankaymış. Bir tane şuraya yeni bir kule gibi bina yapıyorlar. Bak bayağı çatısı inşaat halinde.
Burasının dönen çatı yapıyorlar şimdi. Sky gibi.
Ha, Sky gibi mi?
Benziyor Şey falan aynı.
Acaba dönüyor mu ki bilmiyorum.
Mimarisi falan bayağı benziyor.
Mimarisi benziyor, evet. Port burada zaten. Gemi yanaşmış. Burada da birkaç tane yüksek bina var. Çok yüksek bina yok.
Uğur çekiyor. Böyle biraz da porta doğru yürüyelim bakalım. Sonra oturacak birkaç yer keşfederiz. Haritadan bakarız. Birazcık GoPro'yu şarj ederiz. Sonra bir bakarız duruma. Velhasıl böyle devam. Şimdi buradan sanırım buradan bir yere porta giriyoruz. Ben de bilmiyorum, bakacağız. Burayı kapatmışlar. Ben de anlamadım. Ama şurada birleşiyor ilerisi ya.
Çalışma alanı
Çok sorun değil.
Çalışma alanı o yüzden yapıldı.
Ha şey.
Yapılmış falan mı?
Burayı bitirmemişler bu yaya geçidini. Yandan geçiyor millet herhalde bir şey. Evet, yandan geçiyorlar. Bu üst geçit tam bitmemiş. Burası çalışma bittikten sonra açacaklar anladığım kadarıyla. Bakalım ileriden girebilecek miyiz? Sanırım böyle bir şey marina, böyle bir yer. Güzel görünüyor fotoğraflar falan. Bir şansımızı deneriz bakalım girebilecek miyiz? Her yer fiber kablo arkadaş. Yani fiberleşin işte falan deyip de böyle mi fiberleştiniz, sonucu bu muydu falan da gibi komik gerçekten. Biraz altyapı yatırımları daha güzel yapılabilir bence. Vay, bayağı bu marinayı büyütmüşler mi, bir şeyler mi yapmışlar? Bayağı bakımlı falan görünüyor ya, marina iyi görünüyor. İlginç, çözemedik. Ya marina olduğu için biri şey lazım yani birilerine sormak lazım. Marinalara öyle rastgele giremezsin. Biraz daha şey güvenlik olayı biraz daha farklı bir boyutta. Mantıken hani ona göre bir şeyler yapıyorsun diye düşünüyorum. Ya bir de şey var. Şimdi adam oraya marinaya yatını bağlayan adam hani genellikle lüks yatlar falan oluyor ya. Marina girişi olduğu için güvenliği yüksek tutmaları gerekiyor zaten. O fix bir şey. Bu marinaya giriliyor mu? Giriliyorsa nereden giriliyor bilenleri yoruma bekliyorum. Marinanın diğer tarafına bir bakarız. Orada oturacak bir yerler var mı? Oralara bir bakarız. O yük gemisi tarafında bir sınır var. Hani marina ve park tarafı ayrı. Yük gemisi tarafı ayrı. Normalde onlar çok fazla yan yana gelmez. Arada bir şey var. Çit gibi bir şey var. Öyle bir şey yapmışlar. Buradan da merkeze geçiş noktası. Herhalde buradan içeri girince merkeze geçiyoruz. Öyle bir şey. Gerçi ileriden de geçişte çok da sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Aynen bu eski tarihi kale gibi. Öndekini de revizyon etmişler sanırım. Revize etmişler.
Tabi buralarda ne savaşlar olmuştur. Burası deniz kıyısı. Tarihi çok fazla araştırmadığım için ben bilmiyorum. Bilenleri yoruma bekliyorum. Bilenler yazan arkadaşlar. Ben izliyorum. Bir araştırıp bakarız geniş bir zamanda. Şimdi devam. Ha tamam, şeyi gördüm. Bak şu köprü gibi var ya karşıda. O meşhur bir yer. Birçok kişi oraya gidiyor köprü gibi yere. Durres'te. Burası böyle biraz daha şey sahil kısmı gibi. Portun diğer tarafı. Şehir zaten bunun biraz arkasına doğru kalıyor. Anladığım kadarıyla. Buralarda böyle bakalım sahilde. Burada güneşten gözüm yandı resmen. Yeni bir bina yapıyorlar. Gerçekten ciddi bir güneş var. Soğuk esiyor ama güneş var abi. Acayip. Tavari restoran varmış burada. Ha bunu görmüştüm evet haritada. Birkaç tane heykel falan var. Meydan var. Şu ilerideki popüler köprü var. Şu uca gidebiliyoruz herhalde buradan. Uğur. Evet arkadaşlar, sahile geldik. Yalnız manzara çok iyi. Gerçekten. Şöyle biraz daha sahile gidelim. Ama buralar şey böyle bir kirli mi diyeyim? Ne diyeyim ben de anlamadım tam olarak. Bu karşısı İtalya mı oluyordu, ona bir bakacağım. Hemen şuradan Google'dan bakalım. Bayağı da bir mesafe var. Evet arkadaşlar, karşısı İtalya oluyor. Yani şu an şu dümdüz gidersek arkadaşlar şöyle karşımız dümdüz İtalya. Brindisi'ye karşı bakıyoruz şu anda. Şu an vapurla 6 saat sürüyormuş. Eğer yürürsek